Arkadaşlar bugün sizlerle birlikteyim. Video çekeceğim. Canım istedi. Şuraya yerleştireyim kamerayı. Şöyle şurada dursun. Beni gösteriyor mu acaba? Şöyle. Oha. Şu an iyi. İki saniyelik bir işim var. Geliyorum. Durduruyorum. Evet arkadaşlar geldi. Top. Bırak git.
Gel maç yapalım.
Aa, maça çağırıyor. Sizce gideyim mi ya?
Git, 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 git.
Bir dakika buraya alacağım. Gel gel. Lan telefon sabit durmuyor ki. Tamam. Hadi. Sen başla. Evet arkadaşlar. Buraya ben bilerek atmıyorum. Değil. <laughs> Artık. Gol.
Ay direkt.
Abartma. Oradan giremez zaten top. Top çok büyük. Aa, ayağıma vurdu.
Artık bana kart ol.
Gol.
Ulan iki gol mü?
Bir dakika. Oha. O televizyona gelseydi.
Ayak parmağımla.
Gol. Gol yedim ya. Gol. Gol. <laughs>
sixty-four bit thirty.
Gol. Değil. Ulan bir bırak. Evet vuruyorum bakalım gol olacak.
Muhteşem oğlum, bir şey değil mi sen?
Ha.
Bu gol sayılmaz.
Ya gol değil zaten.
Merhaba. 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 Hadi ben gidiyorum. Artık elimi de görmezsiniz artık. Artık ben bir elim. Ben bir kareyim. Ben bir üçgenim. Ben bir İsrail değil.
Oyun bitti.
Öldüm.
<laughs> Evet.
Oh, ay ay ay.
Aa, düşür bu.
Datam gitti.
<laughs> Evet arkadaşlar. Az önce çok kötü vurdu.
Bu sesi duyduğunuzda like atın.
<laughs>
Şu an biri like atmıştır kesin. İkincisi de üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, otuz, altmış, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, altmış, altmış yedi, altmış sekiz, doksan dokuz, doksan dokuz, yüz yirmi, doksan, yirmi bir, doksan, yirmi bir, doksan, yirmi bir, doksan, yirmi bir, dokuz yüz yirmi, dokuz yüz yirmi bir, dokuz yüz yirmi bir, milyon bin dokuz yüz yirmi bir like sizden bekliyorum.
Çok yumuşak. Top çok yumuşak. Sen şu ayağını çek. Allah. doksan yirmi bir ne?
Hmm. Ama o kadar like bekliyorum.
Oha. Like mıydı lan?
mister Beast'i geçeceğiz. Ben Zortiko. Bizde değil anne. Anne çocuk odasında. Çocuk odasında benim yatakta.
Görüşürüz.